Gerçek mürşit Hazreti Allah'tır. Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz buyurmuşlardır. Buhari, Tecrid, Sarih 422. Onun için namazlarda her rekatta okunur. Fatiha Sure-i Şerifi Kur'an-ı Kerim'in mukaddimesi masabesinde olup mana itibarı ile Kur'an-ı Kerim'e muadil bir sure olarak kabul edilir. İnsanlara dünya saadetlerini, ahiret ve selametlerini kazandırmak, hidayet yollarını göstermek için gönderilmiş olan Kur'an-ı Azim-i Züşan'ın gayesini ihtiva ettiği esrarları Fatiha Sure-i Şerifi öz olarak içine almıştır. Allahu Teala'nın her türlü hamd ve senaya övgüye ve tazime layık olduğu, vahdaniyeti ve azameti ondan başka sığınılacak, kulluk edilecek ve mabudu bir hak olmadığı, her türlü destek ve yardımın yalnızca ondan geldiği, hidayete ermek de, hidayetten sapmak da onun yedi kudretinde olduğunu beyan buyurmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aziz ve celil olan Allahu Teala'nın şu kutsi hadisi şeriflerinden naklediyor. Fatiha'yı kendimle kulum arasında ikiye böldüm. Yarısı benim, yarısı da kulumundur. Kulumun istediği haktır. Kendisine verilecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bunu şöyle beyan ediyor. Bir kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediği zaman Allahu Teala kulum bana hamd etti buyurur. Kul Errahmanirrahim dediği zaman Allahu Teala kulum beni umumi ve hususi manada olan merhametle andı, beni övdü, sena etti buyuruyor. Kul Maliki Yevmiddin dediği zaman Allahu Teala kulum beni tanzim etti, saygı gösterdi, beni büyük tanıdı buyuruyor. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn deyince Allahu Teala bu benimle kulum arasındadır. İbadet kulumu, yardım da bana aittir. Kulumun istediği verilecektir buyurur. Kul ehdina sıratel mustakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin dediği zaman Allahu Teala bu dilek ve kula aittir. Ona istediği verilecektir buyuruyor. Ahmet bin Hanbel. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ayet-i kerime hamdin Allahu Teala'ya mahsus olduğunu bildirmekle beraber delalet ettiği mana itibarı ile alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediniz demektir. Hamd Allahu Teala'nın emri, insanın ise kulluk vazifesidir. Bir ayet-i kerimede elhamdülillah de buyuruyor Neml 59'da. Bütün alemleri yaratmış, hiçbir karşılık beklemeden bol bol nimetler vermiş, ruh onun, beden onun, mülk onun, nimet onun, lütuf onun, her nimetin kaynağıdır. Hamd nimetler karşısında onu sena etmektedir. Bu da ancak nimeti bilmekle olur. Onun nimetlerini saymak ise imkansızdır. Bu hakikat bilinip itiraf Edilince her türlü methü senanın Allahu Teala'ya mahsus olduğunu kendiliğinden anlamış olur. İnsan elhamdülillah dediği zaman hamdin Allah'a mahsus olduğunu dil ile ikrar ve itiraf ederken kalbi ile de hamde layık olan Allahu Teala'nın vahdaniyetini, azametini, ondan başka ibadete layık mabudu bil hak olmadığını, yaratan ve yaşatan, öldüren ve yalnız O olduğunu tasdik etmelidir. Diğer taraftan rızasını umarak ancak ona yönelerek emir ve yasaklarına tam bir teslimiyetle kulluk vazifelerine devam etmelidir. İnsan ne kadar hamd ve sena etmeye çalışsa bile gerçekte sena edemeyeceği açık bir gerçektir. Cenab-ı Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir dualarında şöyle buyurmuşlardır. Ben seni layık olduğun gibi sena edemem. Sen kendini nasıl sena ettiysen öylesin. Müslim. Rab terbiye eden, ıslah eden, yetiştiren manasına geldiği gibi sahip manasına da gelir. Bu kelime Allahu Teala'dan başka hiçbir kimse hakkında kullanılmaz. Çünkü bu kelime varlık alemini yoktan var ederek yaratan, yarattıklarını da bir nizam içinde olgunlaştıran, terbiye eden, geçiren ve her ihtiyacı temin eden, dilediği her şeyi kendi iradesi ile dilediği şekilde yapabilecek kuvvet ve kudrete sahip olan Allahu Teala'ya delalet eder. İnsanların yegane murabbisi odur. Zahirleri nimet ile batınları da rahmet ile terbiye eder. İnsan bu terbiyeden en büyük nasibini almıştır. O Rahmandır, Rahim'dir. Rahman, rahmet kelimesinden türemiş olup son derece merhametli demektir. Allahu Teala'nın rahmeti ezelden ebede sonsuzdur. Onun bütün alemleri, canlı cansız bütün varlıkları, yaratılması, canlılara rızık vermesi, her şeyi yerli yerinde nizama koyması sonsuz rahmetinin bir neticesidir. Hatta bu rahmet o kadar umumi ve şumuldur ki mümin, kafir, muti, asi, alim, cahil, çalışkan, tembel, haklı, haksız ayırmadan rahmetini herkese, her mahluka şamil kılmıştır. Rahim ise inanıp salih amel işleyenlere verdiği nimetleri iyiye kullananları ahirette de büyük ve ebedi nimetlere vermek suretiyle mükafatlandıran demektir. Dünyada inananı, inanmayanı, çalışanı, çalışmayanı ayırt etmeden bütün mahlukata sayısız nimetler bahşedip onları esirgerken ahirette de inananı, çalışanı ayırıp onları mükafatlandırması işte bu rahim sıfatının bir neticesidir. Din günün sahibi. Din günü ahiretteki hesap günüdür. O vaat edilen gün mutlak gelecek ve insanlar Allahu Teala'nın huzurunda hesaba çekilecekler. Yaptıklarının karşılığını da mutlaka göreceklerdir. Bugün mülk kimindir? Tek ve kahhar olan Allah'ındır. Mümin 16. Öyle bir gün ki inananla inanmayanı, itaatkarla isyankar, şükredenle nankörü, zulmedenle zulüm uğrayanı, Orada ayıracak, iyileri mükafatlandırıp kötüleri cezalandıracak, dilediğini de bağışlayacaktır. O gün gerçek hükümranlık Rahman olan Allah'ındır. Furkan 26. Dünyada geçici olarak emanetten mülk ve saltanat sahibi olanlar hükümleri ölümleri ile ellerinden alınır. Yaptıklarının iyi ve kötü hesabı kalır. O gün ondan başka hiçbir kimse mülk sahibi değildir. Dünyadaki gibi mülkleri de yoktur. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. İbadet tevazu göstermek, itaat etmek ve boyun eğmek, sımsıkı yapışmak, sarılmak, hiçbir suretle bakmamak manasına gelir. İbadet bir kulun kendisine, Rabbine bağlanması, zikriyle fikriyle ondan bulunması, ondan yaşaması, kulluğunun gerektirdiği bütün vazifeleri yapması demektir. Ubudiyet en geniş manası ile Allahu Teala'nın her takdirine rıza göstermek ve teslim olmaktır. İbadet yüce bir makamdır. Kul o makamda huzurda bulunmanın saadetine nail olur. İbadette asıl gaye Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine yardım dileme ise ona tevessül etmektir. Allahu Teala yalnız kendisine ihlasla ibadet etmemizi ve her işte yalnız kendisinden yardım dilememizi emir buyurmaktadır. Ki kul yalnız sana ibadet ederiz demekle şirkten uzaklaşmakta, yalnız senden yardım dileriz demekle de her türlü güç ve kuvvetten ayrılarak her işine Allahu Teala'ya dayanmaktadır. Zira insan onun yardımını olmazsa ne kulluk görevini yapabilir ne de diğer işlerini, her iş ancak onun yardımı ile neticelenir. Bu ayeti kerimede kul ile Haliki arasında kul doğrudan doğruya Halikinin münacatıyla bulunmaktadır. Bizi doğru yola ulaştır. Sırat-ı müstakim Allah yoludur. Allahu Teala vasıl olmak için müşahede ile neticelenen bir mücadele yolu bulmak ve o yola ulaşmak demektir. İşte bu benim dosdoğru yolumdur. Siz ona uyunuz. Başka yollara gidip de onlar sizi Allah'ın yolundan ayırmasın. En'am 153. Kul Allah'tan gayrı her şeyden yüz çevirmedikçe sırat-ı müstakime ulaşamaz. Sırat-ı müstakime muvaffak olan bir kimse Allahu Teala'nın kendilerine nimetler ihsan ettiği peygamberlerin, sıddıkların ve şehitlerin, salihlerin yoluna muvaffak olur. Bir kul gece ve gündüz, her an ve her durumda Allahu Teala'nın kendisine sırat-ı müstakimde sabit kılmasına muhtaçtır. Bu ihtiyacı her an çoğalmakla ve devamlı etmektedir. Bunun içindir ki her namazda ve her diğer zamanlarda bu ihtiyaç Allahu Teala'ya arz etmektedir. Bizi doğru yola ulaştır. Kendilerine nimetler verdiğin kimselerin yoluna, gazaba uğramışların ve sapmışların yoluna değil. Bu yol Allahu Teala'nın kendilerine nimetler ihsan ve ikram ettiği dünya saadetine, ahiret selametine ulaştırdığı kimselerin yoludur. Allahu Teala onların iman ve yakin, ilmim ve marifet, itaat ve teslimiyet ve nimetleriyle nimetlendirilmiş, hakikat nuruyla nurlandırmıştır. Kulun Allahu Teala'ya isteyebileceği en büyük yardım, nimetler verdiği sevgili kulların yürüdüğü yola kavuşmaktır. İnsanlar kendilerini hakka kılavuzlayacak, hakikate yönelecektir. Himmet ve gayretleriyle artacak bu Allah dostlarına muhtaçtırlar.
Gadaba uğrayanlar ve lanetlenenler Yahudilerdir. Delalete düşenler ise Hristiyanlardır. Onlar Allahu Teala'ya layık olmayan sıfatlar yakıştırdılar. Küfür ve sapıklıklarında inat ettiler. Kendilerine verilen sayısız nimetleri unuttular. Şeytanı dost edindiler. Heva ve heveslerini ilah edindirdiler. Ahireti unutup dünyaya daldılar. Bile bile Allahu Teala'nın hak dininden çıktılar. Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu ve onlara gazap etti. Sonra bu mübarek duaların kabulü için amin denilir.